Merhaba arkadaşlarım. Sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Dilerim iyisinizdir. Ee, ben de işte bugün böyle güneşi gördük. Güneş gerçi biraz sonra da hemen biter, doğduğuyla battığı bir oluyor. Pauline'le beraber, arkadaşım Pauline'le beraber yürümeye çıktık. Leo'mu da aldım. İşte burada Leo, Pauline de orada yürüyor arkadaşlar. Sonra bu köyleri biraz çekeceğim şöyle. Ondan sonra da ormandan eve gideceğiz. Ormanda neler bulacağız? Mantar toplayacağız. Mantar için e, kese kağıdı aldım bir tane. Pauline spor yapıyor. O kese kağıdına Samphus Rüblin toplamak istiyorum. Samphus Rüblin kadife bacak mantarı oluyor. Kış mantarı arkadaşlar. Bir de istiridye mantarı var. Ona da bakacağım büyümüşler mi? Biliyorum yerlerini, varlar. Onları sizin için video yapmak istiyorum. Biraz e, bu güneşli havayı, bu güzellikleri video yapmak istedim arkadaşlar. E, bu yürüyüşüme benimle beraber katılırsanız, benimle beraber ormanlara gelirseniz, e, mantar ararsanız teşekkür ediyorum. Hadi ormanlarda ya da bu yürüyüşte görüşelim. Yok. <laughs>
Hallo.
Hallo Leo. Hallo Leo, guck mal. Leo. <laughs> Schön, gell?
Ich will mal sofort. Wo ausmachen?
Leo, hallo, guck mal.
Wo ausmachen?
Hallo, nochmal drücken. Ja.
Keine Ahnung.
Wo hast du gefunden? Ah, Samphus.
Da ist schon kaputt und da ist es klein.
Oh, schön. Bunlar e, çok güzel yenen mantarlar. Samphus Rüblin. Guck mal, hier.
Nächste Woche.
Ja, nächste Woche bu Hollanda ağacında çıkmış. Mürver ağacı. Bu çok faydalı. Mürver ağacının vitaminini de içine aldı. Dur bakayım bu mürver ağacında şey var mı ona bakalım. Yuda'nın kulakları. Bu da çok faydalı. Çin medisininde kullanılıyor. Bu iki mantarı onlar üretiyorlar arkadaşlar. Birisi kadife bacak mantarı. Birisi Yuda'nın kulakları ama hala göremiyorum Yuda'nın kulaklarını. Kadife bacak bulduk. Bu mürver ağacı, kırık mürver ağacı. Çok faydalı bir ağaç, çok şifalı bir ağaç. Bunun şimdi kökünü bile eve koysan böyle evin havasını temizliyor. Ama burada kocaman bir mürver ağacı kırılmış. Ama bunda kesinlikle bir tane Yuda'nın kulakları vardır. Ama ben göremiyorum. Şey var, Samphus Rüblin çıkmış. Ha, orada da var. Daha küçükler. Biraz büyümesini beklememiz lazım. Evet, başka var mı?
Bayağı çok, hani şu kırık taraflarında olur. Şimdi ben şuradan köpeğim de kucağımda oraya geçip bakayım bir. Diese?
Keine Ahnung.
Äh, umdrehen bitte.
Muss kann man umdrehen?
Ah, hier. Welche Pilz? Solmuş. Ha, çok güzel mantar o. Yuda kulakları gibi. Wie Judas sieht aus, gell? Aber ist kaputt schon.
Ja, aber
Bu da bu ağaç, ağaç mantarı. Karlar eridi. Yeşillikler ortaya çıktı. Aynı bahar gibi oldu her taraf. Şimdi buradan sizin için birkaç tane şifalı bitkiler göstereyim. Demin gördüm. Mesela şu çok şifalı. Tam kış ayları için harika bir bitki. Küçük sivri sinir otu. Bak burada da var. Bunu ben hep topluyorum. Götürüp bunu köküyle beraber. Köküyle söküyorum. Ondan sonra kaynatıyorum. Bayağı bir kaynatıyorum. on dakika falan. Suyu simsiyah olması lazım. Öksürüğünüz varsa, işte nefes darlığı varsa, şeker hastalığı varsa, içinde vücuttaki zehirleri de yok ediyor. Tabii temiz yerden toplamak lazım. Burası çok temiz. Çok faydalı bir bitki bu. Küçük yapraklı ince sinir otu. Bak burada bayağı bir çok var. Toplayabilirim. Aha, bu var. Ve arkadaşlar diğer bitkimizde işte gördüğünüz gibi bu görünüyor mu acaba? Şöyle bir tanesi koparayım, yeni büyüyorlar. Civan perçemi işte böyle çok faydalı. Bunu kışın tüketilebilir. E, salatalara konabilir, yemek olarak tüketilebilir. Harika bir şey bu civan perçemi. Bu yeni çıkarken çok faydalı. İşte burada var gördüğünüz gibi şöyle çayırın dolusu da video çıkmıyor. Böyle yapayım. Ha, burada var. Böyle. Güneşten de tam görünmüyor. Şu var. Ben şimdi bunları yerim. Bunlardan yiyeceksiniz. Vitamin D eksikliğine iyi geliyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Aşırı faydalı bir bitki, ilaç olarak kullanılabilir. Kanamayı durdurur. Kadınlar, kadın hastalıklarına çok iyi gelir. İltihabı söker. Rahimi yukarıya çeker. Rahimi güçlendirir. Rahim duvarına güç verir. Eğer kadınlarda aşırı kanama varsa iyi gelir. Ciltte kanama varsa bundan sürüldüğü zaman durur. Ya da iç kanamalara iyi gelir. Çok faydalı bir bitki arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Civan perçemi.
Divan perçemi burada bir tane var. Büyümüş hali. Tomurcuğu da var. Gördüğünüz gibi bu e, Aralık ayı. Ve Aralık ayında burada bir sürü şifalı bitkiler var. Ben buradan salata toplayabilirim. Salatalık bayağı malzemeler var. Çayır düğmesi de var arkadaşlar. Çayır düğmesi de yeniyor. Hiç kesinlikle zehirli değil. Leo gel. Leo. Leo. Arkadaşlar bu da çayır düğmesi. Bunlar da kış zepseleri. İşte bu şekil görünüyor. Bu da yenir. Bu da solunum yollarını açıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Çok güzel bir bitki. Ha, burada var. Tam şöyle çekeyim yakından. Çayır düğmesi. Bunu ben çok çekmiştim. Öbür videolarımda çiçek açmış hali de var. İşte böyle görüyorsunuz. Şöyle böyle bir bardak çay yapılabilir. Öksürük varsa solunum yollarına iyi geliyor. Burada var. Bayağı çok var. Çayır düğmesi.
Machst du Salat, oder?
Ben bunu Türkiye'de gördüm arkadaşlar. Var. Efendim? Was?
Gut für Salat.
Ja, Salat sehr gut, weißt?
Hm.
Bisschen sammeln. Komm. Viel hier, guck, viel, viel. Bu baharın karlar eriyince de bu güzel oluyor. Bahar gelmedi de daha biz on ikinci aydayız şu anda. Bu videoyu belki on ikinci ayın sonuna yüklerim. Birkaç tane daha video çektim. Aha, buraların dolusu var. Oh my God, guck mal. Bak görüyorsunuz bu ıspanak gibi kavruluyordu arkadaşlar. Görüyorsunuz dolu o çayır düğmesinden tam toplanabilir şimdi. Taze taze. Harika. Çok var çok. Şimdi şu ormanın içine girip oradan eve gideceğiz. Gel Leo, komm.
Woher weißt du hier an der Straße?
Ja, ich weiß, ich habe viel gelaufen hier. Şimdi ağaçlara bakıyoruz mantar için. Çürümüş ağaçlarda bulunur aradığımız mantarlar. Arkadaşlar bunun adı bu bir mantar. Gördüğünüz gibi harika sarı. Salata olur. Yenir aslında. Yenmez yani tabağa koymaya değmez yazıyor da. Salataların içine de atılabilir. Sterling Almancası. Sterling. Su çıkmış böyle kış mantarı. Harika bir mantar. Bunun videosunu çekebildiğim için çok mutluyum. Bu şekil görünüyor. Böyle koparmayacağım. Çünkü şimdi almayacağım. Biraz büyüsün. Çiçek gibi sarı. Harika bir mantar. Şu taraftan çekeyim şöyle güneşten taraftan.
Gördüm, ne gördüm? Taptaze.
Au, au, ein kleiner noch.
Oo, şey me, me, Mönchkopf yani ne oluyor? Balkadın mantarı. Hiç bozulmamış. O kadar kar yağdı. Ayazlar oldu. Bakayım tazeyse alacağız. Eğer ölmemişse. Güzel görünüyor. Oo, hiçbir şey olmamış.
Ich hab so ein Eis.
Nein, nein, das ist gut. Guck. Ja, guck, das ist beide gut. Und guck mal, noch eine. Kann sein. Cenk, Leo, Leo orada bizi bekle canım, kaybolma. Burada mantar arayalım. Bak ne kadar güzel mantar yeri. Çok güzel. Gerçi kanlıca bulamayız da. Belki e, mavi cincili vardır. Mavi cincili olabilir. Mönchkopf bulduk. Onun adı Mönchkopf. Yani kilisede kafalarını. Das andere ist kaputt, mein Lieber.
Ja, aber nur für Foto.
Ha, okay.
Guck und vielleicht noch mehr, weißt
Oh, inanamıyorum. Bu şöyle Rasling. Yani cincile buldum. Ama arkadaşlar bozulmuş. Görüyorsunuz. Oy oy oy, nasıl da güzelmişti. Nasıl da güzelmişti. Kar bunu yok etmiş. Evet. Mantar bakmaya devam. Görüyorsunuz. Cincilemiz de bozulmuş ama bal kadın mantarlarını aldık.
Schön wie die Blumen.
Ja, aber das ist nicht so groß. Şifalı mantar arkadaşlar ama.
Auch essbar, oder?
Nein, nicht essbar. Nur Tee machen und dann deine, aber ist schon kaputt. Zwei, iki, üç tane alayım da akşama çay yaparım. Arkadaşlar bu vücuttaki zehiri yok ediyor. Hatta kanseri bile iyileştiriyor gördüğünüz gibi ama benim bu bulduklarım o kadar güzel değil. Daha güzel olması lazım. Daha böyle açık renkli çizgi çizgi. Benimki de aynısı da çürümüş. <laughs> Oh mein Gott. Aman Allah'ım, bunlar ne böyle? Violette nicht kaputt. Nein, Violette ist essbar. Das ist Winterpilz. Ama bunlar yenen mantar değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraların dolusu var. Ay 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 ay. Aman aman aman.
Das Violette, oder?
Mantarı. Nein, das ist nicht Violette. Violette. Hast du gefunden?
Da auch so, noch Violette.
Ah, Violette ist Violette, weißt du?
Was ist Halimat?
<laughs> Ja, genau.
Essbar.
<laughs> Nein, das ist nicht essbar.
Aber schön.
Aber schön, weißt du, büyümüş. Mantar bulmak çok güzel. Burada da var. Mantarı bulmak çok güzel. Önceki bulduklarım yenmiyordu. Ben onu hep söyledim. Ben onu önceden çok yedim. Bir şey olmadı ama E, mantar uzmanları ben gittiğimde dediler onlar yenmesi e, uygun görünmüyor. Şunlar neymiş? Bunlar da ondan galiba. Violete değil. Bunlar da aynısı. Yenmeyenden. Mehlige Ritterling. Bunun adı Almancası. E, önceden biz yiyorduk. Şimdi yemiyoruz. Daha gel gel. Hoffentlich Straße Hunde. Ritterling, Mehlige Ritterling.
Guck mal, viele, guck mal.
Dolu. Mein Gott, überall, her taraf dolu.
Uh.
Oralarda da dolu. Bu böyle çok çıkıyor. Eskiden toplayıp yerdik bunları. Ama tadı da çok güzel. Da içinde alkolidesi çokmuş bunun. Böyle her yerin dolusu. Ya ka- kanlıca mantarı da var arkadaşlar. Böyle döndüreyim, çürümüştür kesin. Çok güzel kanlıca mantarı çürümüş. Artık onun zamanı tamamen bitti. Kar yağana kadar olur. Kar yağdı, kar kalktı. Belki haftaya tekrar gelir. Hast du gesehen?
Ja.
Oh, das ist aber gut. Nein, kaputt.
Nein, nicht kaputt, alt.
Wie alt, gell? Guck. <laughs>
Weil Reike nur bis September. Wir haben jetzt, wir haben Dezember.
Ja, ah, hier auch Reische. Warum wir haben hier nicht gekommen?
Oh, schöner, schöner alter Reike.
Ja, schöne Reise. Guck mal, hier ist schön.
Schöner Leo.
Ja, das ist Leo. Mama, Mama tra- annesi Leo'yu taşıyor. Ya. <laughs> Kar suları akıyor. Eis. Hmm. Birken porling. Bunu nasıl alacağım? Wie kann ich das nehmen? Moment. Oh.
Schade, schöner Haus und Wohn kleiner.
Başkasının bahçesi ama almam lazım. Aha, bunu ya da şunu alayım dur. Bundan da tel şeyimi kapatayım artık. <laughs> Ay çıkmıyor ya. Nasıl da tutmuş. Bıçak getirseydim. Dur, düştü. Düştü, çok güzel. Bir de şunu alayım. Evet. So.
Ay, çalların arasından, başkasının bahçesinden aldım. Oh. Şimdi bunu Schöne Haus ya. Burada da kimse oturmuyor galiba. Ay yoruldum arkadaşlar, bunu size anlatayım. Ha, bunun ağacını göster demişlerdi. Bunun ağacı huş ağacı. Çürümüş huş ağacında olur. Şifalı mantar. Vücuttaki kanser hücrelerini bile yok eder. Soğuk algınlığına çok iyi gelir. İltihabı yok eder. Mide, bağırsak rahatsızlıklarını iyi olur. Bakterileri yok eder. Bağırsakta bulunan probiyotikleri güçlendirir. Ben şimdi bunları götürüp evde kurutacağım. Ve sizin için video yapabilirim bunu tekrar. Daha önce kurutmuştum. Ondan sonra çay yapacağım. Her gün bir tane içmek lazım. on gün içmek lazım. Daha fazla da içilebilir her gün. Hiç zehirli değil. Göstereyim. Yani yenebilen bir mantar değil ama göstermek amaçlı. Çok güzel tadı var. Bu yenmez. Çay içilir. Evet arkadaşlarım. Çok zorluklarla aldım. Evet. Bu evden aldım arkadaşlar. Çok güzel bahçesi var. Bakımsız, hiç kimse oturmuyor. Çok güzel bir ev. Çok güzel bir yerde. Burası Haras. Ve bunları aldım gördüğünüz gibi. Şimdi eve götürüp bunları kurutacağım. Yoruldum. Bahçenin içine daldım böyle hırsız gibi. Kurumuş huş ağacı vardı. Oradan koparttım. Kimsenin işine yaramaz zaten. Kimse bilmiyor. Bunu yani bilen var da hani burada halk. Evet, tekrar çekeyim böyle. Evet, bu böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Yüzü böyle kahverengi, hafif çizgileri var. Bu beyaz olacak burası. İşte böyle biraz yedim ağzımda şu anda. Çok güzel. Bu yani güzel deyip durmayayım, anlatayım. Bağırsakta bulunan bakterileri, virüsleri, midede bulunan rahatsızlıkları, ülseri, vücutta bulunan iltihapları, karaciğeri, akciğeri temizleyen bir mantar. Ben bunu böyle küçük küçük dilim dilim dileceğim. Belki onun videosunu çekerim sizin için ve çay olarak tüketeceğim. Zaten bu pişirilip yenmez. İnsan vücudu yani mide bunu sindiremiyor. Çünkü sert ağaca benziyor. Huş ağacı çok faydalı bir ağaç arkadaşlar. Ağacını göster diyorsunuz. Ee, bahçeden aldığım için görünmüyordu. Huş ağacı yazarsanız internetten çıkar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Bütün ömürleriniz güzel olsun. Hayatınız mutluluk olsun. Gönlünüze sevgi dolsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak umuduyla.
Hoşça kalın arkadaşlar. Şu anda ağzımda huş ağacı porling var. Bunun adı huş ağacı. Ee, yani Almancası porling. Türkçesi işte o huş ağacı mantarı diyorum. Ben tam olarak bilmiyorum ney. Türkiye'de zaten mantar avcıları, mantar e, uzmanları e, onların Latin, Latincasını söylüyor. Türkçe pek isimleri yok bunların. Almanca'da hepsinin ismi var. Birken porling bunun adı. Hoşça kalın arkadaşlar.